Merhaba arkadaşlar. Alanya İncekum'da ikinci yılımız, ikinci sezonumuz. Bu sezonda çadırımızı buraya kurduk. Kamp alanımız burası. Deniz manzaralı. Şu bizim yatımız. Burası da dinlenme yerlerimiz. Karşımız deniz manzarası.
Ben manzara görmüyorum.
Sadece o da özürlü oğlum. Bu da ikinci özürlü oğlum. Annemle de e, bir yer daha tuttuk. Orayı da göstereyim. Burayı da vermiyoruz kimseye.
İkinci yatımıza gidiyoruz.
İkinci kamp alanımız. Burayı da sırayla tutup kimseye vermiyoruz. Annem uyumuş. Orada burası. Burada mangalımızı yakıyoruz. Annem güneşe karşı uyuyor. Burada mangalımızı, çayımızı, semaverimizi yapıyoruz.
Daha demin şuraya bir şey dikseliydim.
Öyle.